Asla yapmak istemediğiniz meslek nedir?
Asla yapmak istemeyeceğiniz meslek nedir?
Kadın doğum uzmanı.
Niçin?
Yani yarıyorlar filan, midem bulanıyor.
Çöpçü.
Ebe olmak istemezdim moruk. Çok
Jinekolog olmak istemezdim.
Yani olabilir, evet. Yani bilmiyorum kanka. Jigololuk. Tabii.
İsterdim.
Istem istemezdim ya. Niye isteyeyim amına?
Abi.
Neden?
Garip geliyor insana çöpçülük.
Herhalde ebelik
Çöpçü olmak istiyordum oğlum ben küçükken. Bugün ama yani bir tane çöpçü abiyle tartıştık. Alakasızdı. Ee, Emre'ye gittik ya. E, doğum günü falan hesabına. Arabayı da onların sokakta böyle garip bir yere park ettim, köşeye. Normal araç geçiyor. on altı saat falan hiç sıkıntı olmadı. Üstüne de arabayı bıraktım. Adam beni aradı. Üstümü giyinip çıkacağım. Hani evden de çıkacağım. Ee, şey yapacağım. Adama en son böyle üstümde falan böyle sen neredesin işte falan uyuyorum diyorsun, ben buradan geçemiyorum falan dedim. Böyle yanıma duruyor. Dedim ki azar mı çekiyorsun bana amına koyayım falan oldum yani. Bu tarz. Teşekkürler. Sonra bir baktım Emre'ler camdan çıkmış bakıyorlar falan.
Olurdu. <laughs> Çocuklara çok sevmiyorum. Bir de
Kolpadasın bu timi. Niye kolpalıyım oğlum? Aynen böyle oldu. Sonra bindim gittim kanka, tuttular beni amına koyayım. Sanki dedim ki adama abi gece yer yoktu dedim. Ne yapsaydım, kucağıma mı alsaydım arabayı dedim amına koyayım. Aynen böyle dedim yani, anladın mı? Kucağıma mı alayım arabayı dedim. Yer yoktu dedim. Niye buraya park ediyorsun? O zaman park etme diyor. Ebesin ama nereye park edeceğim kanka?
Öyle. Çocuğun birini yazdığı şeyi gördün mü?
Ne?
Çok farklı bir bakış açısı. Ben de çöpçü olmak istiyordum. Bütün şehri geziyorlar çöp topla- toplarken diyordum.
Ya evet.
Çocukluğum zordu falan. Farklı bir bakış açısı. Açısı. Ben niye konuşamıyorum bugün ya?
Sıkmıyorum oğlum. Gar görevlisi burada al, yani burada değildir de burada olsa yazar yani. Kavga olmadı kanka.
iş aklıma
Sonra bindim gittim de alakasız bir mevzuydu. on dakika falan beklettim adamı giyindiğim için. Abi dedim, bana diyor ki arabayı bırakmışsın gitmişsin uyumaya. Bilmiyor ki amına koyayım üçte kalktım yani, anladın mı? <laughs>
Geldiğinde <laughs> midem bulanıyor. <laughs> Şu an İngilizce öğretmeniyim.
Şu an ne işle meşgulüz? Bu hayatta asla yapmak istemeyeceğim meslek nedir?
Maske, maske fabrikası.
Melih Cerit hoş geldin kardeşim. Muti makara yaparsa yayın biter demiş. <laughs> Eyvallah, hoş geldin.
Niçin?
Ablam çalıştı, geceye kadar gelmedi.
Fırıncılık abi. <laughs> Abi sürekli yoruluyoruz fırında. Evet, gece gündüz
<laughs> Yapıyormuş oğlum. Fırıncı olduğu için fırıncılık yapmak istemiyormuş.
çalışıyoruz.
Doktor.
Kesemem, biçemem, yapamam.
Asla yapmak istemeyeceğim meslek abi jigololuk bence. Milletin ırzına geçiyoruz. <laughs> Bence hiç yani hayalini bile kurmayalım abi. Kendi böyle evleniriz, kendi hayatımızda, karımızla falan yaşarız o işi.
Polis abi.
Niçin?
İşleri çok zor. Ee, bir sürü insanın iş peşinden koşuyorlar. Bana zor geliyor abi.
Buradan tüm polislerimize ne söylemek istersin?
Zor, evet.
Allah diyecek bir şey bilmiyorum yani. Futbol güzel.
Futbol mu?
E, pardon abi. Polislerimizin Allah yardımcısı olsun. Tüm dualarımız onlarla.
Ne alaka oğlum futbol amına?
Asla yapmak istemeyeceğiniz meslek nedir?
Avukatlık.
Neden?
Bana ne insanların durumundan? Kendiler çözsün. Başım şişmesin yani.
Jinekolog olmak istemem.
Şuraya koysana sikeyim.
Jinekolog.
Yani ben o bölümü tercih etmem çünkü yapacağım bir bölümde olmaz ve insanların özel şeyini görmek istemem.
Savcı olmak istemezdim herhalde.
Niye ya? Jinekolog olsak. Jinekolog değil, ürolog, ürolog.
Elle mi almak istiyorum?
Ürolog kanka. Sağlam böyle dalgasyon göreceksin, anladın mı? Böyleli bir şey yok mu ya?
O da hastasına bir şey ya.
Hastasına kanka o işte. Benim gibi hastalarına özel.
Canın çekersen ne yapacaksın peki?
Doktorum ne yapacağım amına koydum. Sikik. İyileştireceğim kanka.
Herhalde.
Niçin?
Çünkü hani savcılar bir mesela kazada hani kan
Savcı olmak isterdim kanka. Savcı olmak isterdim. Savcıda büyük daş var. Yani sağlamlar ya, çok sarıyor. Olay mahalline gidiyor. En en taşaklı o değil mi kanka? Değil mi?
Oh. Oh.
Yani o o sarabilirdi.
Oy.
Öperek iyileştireceğim diyor. Eren Bulut altmış dokuz, sen öyle yaparsın amına kodum.
Görüyorlar ya mesela, ben dayanamazdım, evet evet dayanamazdım.
Asla yapmak istemeyeceğiniz meslek nedir?
Pezevenklik.
<laughs>
Pezevenk olma.
Abi nedenim var? Pezevenklik yani.
Adımız çıkar.
Pezevenk zaten. Şöyle bir atasözü sana söyleyeyim. Arkadaş arkadaşım pezevengidir abi. Arkadaşımdan başka kimseye pezevenklik yapmam. Başka kimsenin pezevengi olunmaz.
Bankacılık.
Bankacılık. <laughs> Bilmiyorum, hiç bilmiyorum ki.
Ee, çok zor bir meslek. Oturuyorsunuz saatlerce, insanlarla ilgileniyorsunuz. Bir de e, çok fazla para dönüyor.
Murat Özaydın Prime'de üçüncü ayı. üçüncü ayımız kutlu olsun Mutişko demiş. Nice nice aylarımız olsun Muratçığım. Hoş geldin. Bankacılık yani çok yapılmayacak bir meslek gibi gelmedi bana.
Yapılabilir.
Otopsi çok kötü ya. Adli tıp mesela.
O da hastasına mesela.
Ya o yani ya benim yapacağım bir iş değil açıkçası. Kanka hani full mesela ne gelecek o da belli değil ki. Otopsisini yapman gereken hani nasıl bir durumda olacak yani o da belli değil. Morg bekçisi falan, mezarcılık onlar.
Morg bekçisi düşünsene bak, etrafında çok kişi var ama hiç kimse yok.
Evet kanka çok kötü.
Onları sikeyim.
Otopsi sarar beni diyen var mesela. Benlik değil hiç.
Ama küçük bir kısmına sahip oluyorsunuz.
Yanlış bir şekilde para verdiğini düşünün. Evet.
Başıma da gelmedi değil bu olay. Ee, başımıza geldi, yanlışlıkla on bin dolar hesabımıza gönderildi. Aslında o parayı vermek zorunda değiliz ama sonradan vermiş bulunduk.
Hiç mi hediye etmediler?
on bin dolar hesabıma gelse durup dururken yarısını en az keserim.
Sikseler geri vermem.
En az yarısını keserim kanka.
Ya karşıdakinin aslında bir durumunu tartarsın yani.
on bin dolar ama.
Gerçekten ihtiyacı varsa verirsin de. Baktın zengin bir adam öyle birisine gönderiyor. Sikimde olmaz.
Yani Yani on bin dolar da yanlışlıkla birine atmak çok kötü ya.
Hiç ederim. Oy, bana gelse bir gün.
Çok kötü kanka. Ya kaç para on bin dolar amına koyayım?
Amin. yetmiş bin T L keşke bana gelse.
yetmiş iki bin. yetmiş üç bin.
Bir kısmını.
Yok edemediler. <laughs>
Cumhurbaşkanı olmak.
Neden?
Çok zor. Herkesi memnun edemiyorsun.
Valla parası olan ben her işi yapmaya hazırım. Ne olursa olsun. Tabii yanlış anlaşılmasın.
Politikacı olmak istemezdim. Ülkenin hali belli işte. Yani politika buysa ben politikacı olmayacağım.
Şu an ne yapıyorsunuz abi?
Dalış eğitmeniyim. Türkiye'de yaşamak zor bir şey ya. Meslek yapılacak bir yer değil.
Mühendislik. <laughs> Muhasebecilik, muhasebecilik.
Niçin efendim?
Çok yoğun çalışıyor.
Babam muhasebeci de ondan.
Niçin mühendislik dedin?
Aklıma ilk o geldi çünkü.
Asla yapmak istemeyeceğiniz meslek nedir?
Ee, orospuluk. <laughs> Aynen.
Neden?
Yani ne bileyim.
Yani orospuluk yapmak istemeyene neden demezsin bence. Hani mantıklı bir sürü sebebi var çünkü. Hani onun sebebini merak ediyorsan da hani o düşüneceğin o mantıklı sebeplerden illaki bir tanesidir. İbonuz da diyor ki ben sevmiyorum.
Sevmem ya. Zaten kanımda var. İyice de girmek istemem.
Ne?
Masa başı hiçbir iş yapamam. Oturmayı sevmiyorum. Koşturacağım. Ben masa başı işi asla yapamam. Ne olursa olsun. Benim hayalim polis olmak. Ben göreceğim herkesi yani. Benim vatanıma ihanet edenleri göreceğim ben. Hesabını soracağız hepsinin. Bütün şehitlerimizin.
Efendim asla yapmam diyeceğiniz meslek nedir?
Evet.
Doktorluk. Yani insanları kesiyor vücudunda.
Bu arada ben doktorluğu düşündüm mesela yapabilir miyim diye. Ee, ki mesela sınava girdiğim sene gerçekten kassam doktorluğa girerdim yani bir şekilde. Ama mesela düşündüm. E, yapmak istediğim doktorluk tarzı böyle daha hayati işlerde e, uzmanlaşmak isterdim. Ne bileyim genel cerrahi falan gibi. Kalp cerrahisi falan o tapta. Hani cerrah olmak isterdim. Ama sonra şunu düşündüm. Dedim ki yanlışlıkla illaki oluyor kanka. Doktorlar da insan olduğu için bir hatadan dolayı bir hasta e, ne bileyim vefat edebiliyor elinde yani. Olabilen şeyler bunlar. Hayat.
Ziya diyorlar. Yarram. Neyse.
Ona şöyle bakacağım Muti.
Ee,
Çok fazla kurtardığın insan, canını kurtardığın insandan daha
ya tabii ama ben kanka onun vicdanıyla yaşayabileceğimi düşünmedim o yüzden.
Hı. E tabii.
Ee, Şey yaptım. O yüzden.
O kadar zeki olsaydım ben isterdim de değil.
Kanka ben doktorluk istemedim ki yani hiç, anladın mı? Sınav senemde de mühendislik seçeceğimi biliyordum. O yüzden mesela geri düşünce bir daha girmedim yani.
İyi yapmışsın.
Öyle oldu. Kanka ben Y G S'de dört bininci oldum. L Y S'de yirmi dört bine düştüm. O yüzden hani hiç düşünmedim yani. Hani-
Senden Ferhat Göçer'in influencer hali olur muydu peki?
Olurdu olurdu. Net olurdu.
Bu Clubhouse'daki doktorlar. Eşittir Muti.
İyi bir şey değil bence.
Doktor, çünkü ben kana hiç gelemiyorum veya o tarz hastane işlerine. O yüzden doktorluk yapmak istemezdim.
Benim yok öyle bir meslek. Tüm mesleklere saygım var.
Öğretmenlik. Sıkıcı ya. Bana gelmez.
Benimki doktorluk. Boş günler olmuyor. Dövüyor, şiddet uyguluyor.
Benim de öğretmenlik. Çünkü ben de e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü mezunuyum. Yani şu an atama yok. Öğretmenlik istemezdim yani ben.
Hangi
Kanka ben imalat okuyordum. Malzemeye geçtim. Şu an on lira borcum olduğu için ders e, açamıyorum. Ders seçim zamanında dersi e, seçmedim diye on lira borcum varmış. Onu ödemem lazım. Yarın falan onu ödeyeceğim. Amına koyayım on lira borcum var diye şey yapamam. Elden vereyim. Kabul etmeseler <laughs> elden vereceğim de.
üniversiteden mezunsun?
Uşak Üniversitesi. Daha yeniyiz ama yani atama yok yani.
Kriz var. Bunu milletimiz bilmiyor.
Esnaf. Yani insanlarla uğraşması çok zor. Ama şu an esnafım. Öyle söyleyeyim.
Bir ülkeyi yönetememek.
Nasıl yani?
Ee, yönetememek yani. Doktorluk. Kandan nefret ediyorum çünkü.
Hangi mesleği yapmak istemezdiniz?
<laughs> Hiçbir mesleği. <laughs> Yok, hiçbir şey yapmak istemem.
Gerçekten doktorluğu istemeyen çok insan var ya.
Evet oğlum mantıklı çünkü.
Allah Allah.
Mantıklı oğlum, doktorluk akıl kârı bir iş değil ki mesela. Hani doktorluğu parası için tercih eden maldır kanka. Bak samimi söylüyorum, maldır. Yani doktorluğa verdiğin o eforu gerçekten ki doktorluk yani tıp okuyabilecek kadar e, zekaya sahipsen ticarette sikersin yani, anladın mı o emekle?
Doğrudur.
Hani para için yapılmayacak mesleklerin en başına doktorluk geliyor kanka. Ve insanlar böyle maaşlı doktor olmak için can atıyor, ben anlamıyorum kanka.
Sorumluluk çok fazla, üstüne binen yük çok fazla.
Evet evet yani hani ayda on bin lira kazanacağım belki iyi zamanda böyle işte geçen yirmi bin lira kazanacağım diye işler yapıl öyle işler yapılmaz kanka.
Bence de.
Yani bunu insanlığa yardım etmek için yapacaksan okunması gereken bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ki zaten belli noktada bu işi gerçekten severek yapan da parası için yapan her meslekte ayrılır diye düşünüyorum kanka.
Şey yüzünden şaşırdım. Ailelerimiz hani eskiden hep derdi ya oğlum doktor olsun, mühendis olsun, bilmem ne olsun.
Yani kanka benim ailem öyle zaten de yani. Anıl onuncu ayı. Kapında kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abi sen demiş. Anıl hoş geldin kardeşim.
Kanka o kadar okuyorsun amına koyayım. Anladın mı? Parası için falan diyelim ki yirmi beş saat mesai.
Evet evet.
Ebesinin amı kanka. üç gün. Ne kaç? otuz altı mı dönüyorlardı?
yetmiş iki.
Yok oğlum, o yetmiş iki dönemezler. otuz altı falan dönüyorlardır.
Bir buçuk.
kırk sekiz. Kaç dönüyorsun lan? otuz altı mı? Nöbetler otuz altı mıydı?
otuz altıymış.
Kanka otuz altı saat ben ayakta dursam ebemin amını görürüm kanka. Bir de bana acilde insan gelecek. O kafamla elim tutmaz ki, görmem ki amına koyayım.
Ha evet, mesela bazen gidiyoruz hani acile böyle şey oluyorlar ya, biraz gergin oluyorlar. Aslında normal karşılamak gerekiyor. Çok uykusuz oluyorlar.
Kanka ya bir seferde otuz altı saat yapacaklarına hani bu kadar çok doktor var ya, on iki on iki dönsünler amına koyayım.
on iki on iki. Demek ki o kadar doktor yok.
Yani bir ot... Nasıl yok ya?
E, yokmuş demek.
Kanka otuz altı yapıyorlar sonra yatıyorlar, anladın mı?
Tam yatıyorlar da ne kadar yatıyorlar? Bir gün iki gün yatıyorlar.
Hayır mesela kaç gün yatıyorlar? Hani mesela o...
Bir gün iki gün. Ha, asistanlar yapıyormuş o otuz altı saat muhabbetini sadece.
Öyle mi? yirmi dört saat eğer altı yıl üstünde formasyon okursan ayrıca yirmi beş K maaş ve bölüme göre ayda bir kere nöbet var zorunlu.
Öyleymiş. Ha, bir kere. O da zorunlu yani. Acil vaka geldiği zaman mecbursun.
En çok hangi doktorlar kazanıyor? Hani şey anlamında.
Profesörlerdir ya. Beyin cerrahı falandır.
Hayır öyle değil. Öyle değil şey. E, işte beyin mi?
Ne? Ya beyin cerrahı, kalp cerrahı falandır yani.
Cerrahlar kazanıyor. Estetik. Hep cerrahlar mı kazanıyor?
Öyle en yüksek risk.
Operatör, yani operat, operatörler yapıyor yani.
Evet evet, cerrahlar işte. Estetik diyorlar. Beyin cerrahı.
Estetik.
E, cerrah işte genel olarak.
Anestezi. Anladım, cerrahi.
Ha, plastik cerrah.
Göz mesela, göz estetik diyenler var. Peki mesela özel hastanelerde veyahut da e, şeyde e, devlette mesela o doktor yüzde ellisini mi alıyor operasyon?
Devlet.
Ne kadarını alıyor? Bilen var mı?
Oha, öyle bir şey mi var?
Kanka niye yapıyor bu adam amına koyayım? on iki saat şey yapıyor. Onun yarısından fazlası onundur herhalde yani.
Yüzde seksen mi?
ellisi. Bilenler yazsın.
Yüzde yüz.
yüzde yüz falan değil kanka.
Yüzde yüz değildir.
yüzde yüz olma ihtimali yok kanka.
otuz beş kırk. Ya tam ortalama yüzde elli ile otuz beş arasında bir şey bence. De yani.
Yani öyle bir şey olamaz çünkü oradaki hastanenin giderleri, zartları, zurtları amına koyayım ne yani?
Evet evet. E, makinasını kullanıyor, kullanıyor.
E makinasını, zartını, zurtunu, her şeyini kullan, ameliyathaneyi kullanıyorsun.
Hemşireleri bile kullanıyor yani.
Yani hemşireler bile var kanka.
Büyük ihtimalle
yüzde yüz hani hemşire bedavaya mı çalışacak amına koyayım?
e, otuz beş kırktır bence yani.
Ya ben de öyle düşünüyorum.
otuz. O da yani az değil yani.
yüzde otuz ya.
bir milyonluk iki milyonluk ameliyatlar oluyor muti.
Doğru. yirmi bin lira ortalama. Döner sermayeden alır diyor.
Yani parası için doktor olunmaz ya.
Ameliyat yapıyor, üstüne düz ma maaş da alıyor. Anladım.
Yani midem kaldırmaz diye düşünüyorum yani.
E, tabii ki doktorluk biraz zor oluyor. Çok da seviyorum ama işte biraz zor olduğu için. E, zaten ben şeyden emekliyim, hemşirelikten emekliyim.
Sarı Mikrofon.
Allah hepsine
Türkiye'nin en çok
Evet,
kolaylık versin ya.
izlenen mikrofonu.
aynen öyle.
Hele bu zor günlerde.
Aynen öyle. Bu arada bir sürü videomuz var. Var bir sürü. Tamam, okey. Ben cerrahım. Ayda on altı K alıyorum. Kendine Mert C P G bir abone ol o zaman amına koyayım. X'de.
Harbiden bir tık hayır ol amına koyayım.
Yani anladın mı? Yani kardeşim biz de burada yayın yapıyoruz. Yanlış mıyım kanka? Burada maaş yazıyorsun on altı K. Ben de buna, ben de buradan minimal bir kesik atıyorum sana yani.
Vallahi çok doğru.